Türkiye'de hanımların giyim kuşamına, başörtüsüne özel yaşamlarında hiç kimse karışmıyor. Ancak burası hiç kimsenin özel yaşam mekanı değildir. Burası devletin en yüce kurumudur. Burada görev yapanlar devletin kurallarına, geleneklerine uymak zorundadırlar. Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Bu kadına haddini bildirin demişti. Ne demek bu ya? Yani bir kadına parlamentoya milletin oylarıyla seçilerek gelen bir başörtülü kadına, bu kadına haddini bildirin ne demek ya? Ey CHP, siz onların devamısınız. Hiçbir farkınız yok. Hadi sıkıyorsa şimdi de had bildirin bakalım.